Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Rise of Kingdoms'ın Türklere e, verdiği değeri, Türklerin e, yani bu oyundaki görünümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten hani Türkleri, yani Osmanlı İmparatorluğu'nu burada iyi yansıtmış mı? Ne şekilde yansıtmış? Gerçekten e, birçok yönde tarihe uyuyor mu uymuyor mu? Bunları biraz daha bahsedeceğim. Hani bu nasıl dersiniz? İşte e, medeniyetin özelliklerine bakacağız. E, özel birimine bakacağız. Gelen komutanlara falan bakacağız. Bunlarla ilgili bir e, video olacak bugünkü videomuz arkadaşlar. Şimdi e, oyunu önceden arkadaşlar ilk oyun çıktığında e, Rise of Civilization diye çıkmıştı. Hani oyun e, biraz hemen kısaca bahsedecek olursak biz oyuna, çünkü en başta başlamıştık. E, o zaman e, Osmanlı İmparatorluğu yoktu oyunda. Daha sonrasında işte oyun biraz ilerledikten sonra yeni medeniyetler ekleyeceğini, artık çünkü oyun tek düze dönmüştü. K V K sistemi gibi böyle şey sistemler falan getireceğini söylediğinde biz işte hiç hani aklımıza e, Osmanlı İmparatorluğu ekler mi eklemez mi gelmemişti. Daha sonrasında e, bu söylentiler e, ortaya çıkınca biz böyle heyecanlandık tabii ki oyun oynayan Türk oyuncular olarak. Daha sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nun duy-, e, çıkacağı duyurulunca bayağı böyle herkes çıldırmıştı. Sonrasında da çıktı arkadaşlar zaten ve yani bayağı uzun süre oldu zaten. Şimdi e, medeniyetlere e, geleceğiz. Oran üzerinden biraz konuşalım. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu e, diğer medeniyetlere baktığımızda oyundaki e, oynanabilirliği açısından biraz konuşacağız. Şimdi daha çok e, baktığımızda okçu e, medeniyet olarak geçiyor oyunda. Şimdi oyunda piyade, süvari ve okçu üzerine ana olarak üç hat üzerinden e, medeniyetlerin bunlar üzerine kurulu olduğu bir sistem var. Şimdi mesela bizde okçu biraz daha ön planda. E, normalde zaten tarihe baktığımızda Yeniçeriler, e, bir, yani az çok incelerseniz tarihi de Yeniçeriler normalde arkadaşlar kılıç üzerine, ok üzerine, daha sonra zaten tüfek falan yapınca tüfek üzerine de o daha sonrası tabii ki. Onun öncesinden bir bahsediyorum ben. Hani e, komple kılıç kalkan üzerine, her şey üzerine uzmanlaşırlarmış arkadaşlar. E, tabii ki daha sonra kendi alanlarında hani bir belli bir uzmanlığa ulaştıktan sonra da kendi aralarında sonradan hani e, kimisi işte topçu şey birliğine, böyle farklı içlerinde birlikler varmış hani ilerleyen dönemlerde. Ama bir Yeniçeri birçok e, kılıçta da okta da bilmem ne de usta. Biz normalde Osmanlı İmparatorluğu ilk geldiğinde e, birçok kişi ilk başta piyade mi gelir acaba gibisinden, hani Yeniçeriler çok kalkanlı kılıçlı falan piyade mi gelir diye düşünürken okçu olarak gelmişti. Eee Bundan da bahsettikten sonra e, baktığımızda arkadaşlar okçu sağlığı yüzde beş, intikal hızı yüzde beş, etkin beceri hasarı yüzde beş ile beraber gerçekten belki de medeniyetler arasında <laughs> bence şu an hala en iyi medeniyet diyebilirim Osmanlı İmparatorluğu için. E, oyundaki e, verdiği bufflarla bir de mesela okçu oynuyorsanız kompleyi ki okçu oynamadığı halde birçok balina Osmanlı İmparatorluğu'nu seçen. Neden? İntikal hızı yüzde beş önemli. Etkin beceri hasar yüzde beş önemli. Bu iki mesela bu süvari de oynasa adam, piyade de oynasa, okçu da oynasa bu yüzde beş hasarı zaten alacak. İşte ne oynarsa oynasın yüzde beş intikal hızını alacak. Sadece burada okçu sağlığından biraz feragat ediyor ki balinaların zaten yedi kıta çıktığını düşünsen en kötü iki üç kıtasını, en kötü hani iki kıtasını diyelim. Zaten okçu çıkıyor.
E, onun için e, çok fark etmiyor. Almanya oynayanı da görürüz, e, farklı şeyler oynayanı da görürüz ama burada arkadaşlar en önemli e, bence en iyi medeniyet benim gözümde de hala, yani bu tar- taraf olarak değil, sadece objektif bir oyun açısından söylüyorum. E, hala Osmanlı İmparatorluğu. Hani bunun sebebi şu, balinalar da bu medeniyeti kullanıyor çünkü hani adamlar çünkü yedi kıta çıkıp bütün kıtalardan farklı farklı çıktığı için. E, tabii ki hani sadece işte süvari oynayanlar Arabistan seçen oluyor. E, tabii ki size hani free to play'seniz Osmanlı seçin, süvari oynayın demiyorum. E, süvari oynayın, o balinalar için geçerli. Hani Osmanlı İmparatorluğu en iyi medeniyet tabii ki baktığınızda genellemeye vurduğunuzda ama e, Arabistan'dır, Almanya'dır onları seçin. Hani Fransa veya piyade oynuyorsanız Fransa veya Roma gibi hani veya Viking seçebilirsiniz ama dediğim gibi genele vurduğumuzda en iyi medeniyet bence Osmanlı İmparatorluğu. Ee, şimdi özel birimleri ve komutanlar hakkında konuşalım. Ee, Osmanlı İmparatorluğu'nun gelen komutanlar e, gelecek mi daha onu bilmiyoruz. Hani oyuna sürekli komutan geliyor. Yeni komutan gelecek mi? Onlardan biraz bahsedelim. Şimdi medeniyet açısından gerçekten iç ferahlatıcı ve güçlü bir medeniyet olarak geliyor. Ee, ama komutan açısından o kadar e, bize gerçekten iç açıcı ve güzel olarak e, gelmiyor açıkçası. Hani ben onu söyleyebilirim. Çünkü şu anda bizim elle tutulur e, yani üç tane komutanımız var. Osman e, Gazi, Fatih Sultan Mehmet Han ve Kanuni Sultan Süleyman geldi. Şimdi normalde elle tutulur şu an tek komutanımız Fatih Sultan Mehmet Han. Onun da e, müze buff'ları sayesinde yani e, toparladı. Müze buff olmasa Fatih Sultan Mehmet Han'ı da şu anda hiçbir şekilde göremezdik. Ama müze buff'ları sayesinde şu an elle tutulur tek komutan. Ama oyunun geneline vurduğunda Fatih Sultan Mehmet Han'da mesela şimdi e, S class, A class, B class diye sıralarsak mesela A, B civarlarında Fatih Sultan Mehmet Han şu an. Yani A'ya da belki koymazsın, belki B'dir. Hani A'ya da çıkabilir duruma göre alan savaşı olarak düşünürsek. E, ama S class değil mesela. S class bir komutanımız yok e, şu an oyunda. Sadece Epic'te şunu diyebilirim. Epic, yani bu tabii ki oyun başlarında size e, güzel. En iyi Epic komutanlardan biri, yani ilk üçe, ilk üçün arasındadır Osman, e, birinci Osman. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Niye? Çünkü beceriler bakımından gerçekten e, Epic komutan arasında güzel bir fark e, olarak o araya çıkıyor. İşte Sun Tzu, Osman Gazi, Herman gibi bu komutanlar biraz daha güzel ön plana çıkan komutanlar. Osman Gazi onun için birinci Osman. Epikler açısından baktığımızda iyi sırada ama tüm genel açısından baktığımızda tabii ki epik komutanlar bir süre sonra işe yaramaz oluyor arkadaşlar. O yüzden sadece oyun başı için baktığımızda burada e, birinci Osman gene hani epikler arasında baktığımızda ilk üçe girer gerçekten. O yönden içimiz rahat. Ama e, oyunun geneline vurduğunda gene çok bir e, etkisi kalmıyor yani açıkçası. Ve e, en büyük hayal kırıklığımız, e, bizi gene heyecanlandıran, <clears throat> E, bir Osmanlı komutanının geleceği duyulduğunda heyecanlanmıştık. Hatta e, onun Kanuni Sultan Süleyman olacağını öğrendik falan. Sonra bir e, fake haberler çıktı. O fake'miş yani. Onu biz normalde gerçek midir acaba diye düşündük. Böyle çok güzel beceriler falan vardı böyle onda. Sonra e, meğer onlar yalanmış. <laughs> Sonradan çıkan becerilerle e, Kanuni Sultan Süleyman gerçekten hiç kullanışsız bir komutan olarak geldi arkadaşlar. Gerçekten hani böyle becerilerine çok bahsetmeye de gerek yok. Yani e, şu anda en dipte yani. Belki epik komutanlar bile biraz daha gözdedir Kanuni Sultan Süleyman'a rağmen. Yani baktığınızda bu kadar kötü çıkartılabilirdi. Burada gerçekten Lilith'e yani iki çift lafımız var yani. Bu böyle bir kötü bir komutan çıkarılmaz. Lider komutan getiriyorsun. İşgal saldırı getiriyorsun. En azından el ayağı tutulur. Bu toplu saldırılarda kullanabilir. Mesela Yi Sun Shin getirdiler Kore'ye. O da lider garnizondu. Ama e, hala da bir arada görüyoruz yani. Adam e, gerçekten güzel bir garnizon. Bize niye getirmedin yani? Kanuni Sultan Süleyman dünyaca tanınan bir e, padişah. E, Great Sü- Süleyman derler. Muhteşem Süleyman derler. Yani Türkçe olarak. Muhteşem Süleyman dedikleri başka <laughs> milletlerin bir e, padişah ama oyun bunu maalesef saçma sapan getirdi. Yani dediğim gibi bizim komutanlarımızı getirmesi açısından bir oyunun bir sıkıntısı var arkadaşlar. Ee, acaba hani diyorum hep lider getirmesinden mi? Şimdi lider komutanlar pek iyi gelmiyor bu oyuna. Mesela liderler pek etkili olmuyor genelde. Hani bir okçu getirse belki daha etkili getirecek. Belki süvari getirse, belki e, piyade getirse daha etkili getirecek ama sürekli lider geldiği için mesela Osman Gazi lider. Kanuni Sultan Süleyman lider. E, Fatih Sultan Mehmet Han lider. Şimdi baktığınızda lider komutan getirmesi şey bakışından, e, oyunun bakışından baktığınızda lider komutanlar hani tamam adam bizi övüyor. Lider adam sizin her açıdan iyi gibi gösteriyor ama e, ama oyun içerisinde hiçbir işe yaramıyor maalesef komutan olarak. E, bunu yani Kanuni Sultan Süleyman hakkında da bunu söyleyebilirim. E, yani e, sıra şeye koyduğumuzda dediğim gibi en diplerdedir yani gerçekten. E, kimse yüzüne de bakmaz. Niye? Gerçekten hani şey olarak da benzemiyor yani. Bir sakal falan yaparsın. Mesela bıyık yapmışlar sadece. E, biz mesela sakallı falan şöyle bir normalde Kanuni Sultan Süleyman hep bir resimlerinde böyle sakallı falan ya. E, biraz daha ne bileyim hani şu giyim miyim hoş da. Giyim e, şey falan kavuğu falan güzel ama maalesef e, yüz hatları gene bu sakal olayları falan olmamış. Onu da geçtim. Beceriler de hiç olmamış. Yani e, komutan yönünden bir yüzümüz gülmedi arkadaşlar. Keşke bir yüzümüzü bir güldürse. E, mesela işte Araplara baktığımızda Arapların komutanları güzel geliyor. Zaten Selahaddin hala kullanılıyor. Ka- e, Selahaddin Eyyubi. E, Tarık bin Ziyad geldi mesela şu an. O da güzel geldi. E, bize kıyasla iyiler yani. İyi getiriyorlar. Ama hani bu e, Osmanlı İmparatorluğu'na bir türlü istenilen, beklenen komutanlar gelmedi maalesef arkadaşlar bize.
İnşallah biraz daha ilerlerde gelir. Mesela normalde Atilla'ya da hani Türk komutan olarak bakabiliriz. E, Hunların biliyorsunuz hani Hunlar da Türk köken olarak baktığımızda e, Atilla mesela iyi. Ama şimdi Atilla da artık eskisi gibi revaçta değil. Ama ben hani Osmanlı İmparatorluğu şeyinden yürüyeceğim için e, Hunların hani Hunlara pek girmeyeceğim. E, normalde ona bakarsan Baybars da mesela Araplardadır. Baybars da normalde tarihine bakarsanız e, Türk olarak gözükür. Yani e, o zamanın e, Memlüklerin mi? Memlüklerin kralı mıydı? Zaten Memlüklerde biliyorsunuz ki köle sisteminden şey vardı. Herkes kral olabiliyordu. Böyle babadan oğula geçme gibi bir olay yoktu. Baybars da sanki ben Türk kökenli Türk kökenli köleydi o dönem. O dönem hani devletin başına falan geçiyor. Hani ben sanki hatırlıyorum. Gene Tomyris normalde e, Türk olarak bilinir. Türk kadın ilk ilk e, Türk kadın hükümdar gibi falan bilinir. E, mesela o Tomyris mesela güzel, iyi, hoş e, baktığımızda. Ama dediğim gibi Osmanlı İmparatorluğu'ndan <laughs> biraz yürüyeceğim. E, onun için e, oralara çok girmiyoruz. Sonrasında temaya bir deneyeyim. Temada da sonra da e, özel birimimize geçeceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş sonlandırırız. E, Yeniçerilere geçeceğiz. Şimdi burada bir Topkapı Sarayımız vardı bizim. Şu muydu? Yok. E, biliyorsunuz ki Topkapı Sarayı var. E, görsel açıdan güzel. Yani çok şey değil. Mesela oyun dediğim gibi Türk esintileri böyle hep oyunda var. En az mesela Temo'la geldi, komutanlar geldi, medeniyet geldi falan. E, bu güzel bir şey yani. Bir, mesela bir oyun oynayan mesela sen Japonsan Japonya'nın olması bile, mesela Türksen Türklerin olması güzel. Ne bileyim Arapsan Arapların olması güzel. Hani kendi me- o medeniyetlerin eski hallerinin bu oyunlarda olması sizi cezbediyor tabii ki. Topkapı Sarayı var. Burada e, eylem puanı dolumu yüzde beş güzel bir şey. Okçu savunması yüzde on ama tüm birlik saldırını yüzde üç indiriyor. Şimdi genele vurduğumuzda okçu oynayanlar için kötü bir tema değil. Güzel bir tema. Ee, yani alınabilir, kullanılabilir. Görüntü olarak da, görsel olarak da güzel. Yani en azından dediğim gibi Topkapı Sarayı zaten e, büyük, hani güzel bir İstanbul'da bulunan güzel bir sarayımız. Hani e, zaten birçok şeyci de biliniyor Topkapı Sarayı. Burada da gene onu e, yansıtmışlar yani. Şimdi onu da bahsettik. Gelelim özel birimlerimize. Her medeniyetin biliyorsunuz ki e, kendine özgü birimi var ve bu birimler şuradaki statslar bakımından mesela bir okçuya göre e, Yeniçeriler mesela okçu ama şeyi var, farklılığı var. Hani mesela stats bakımından benim hatırladığım kadarıyla Yeniçerilerin e, sağ, sağlığı ve saldırısı mıydı? O statsları bir üç beş yüksekti yani normal bir okçudan. Genele vurduğumuzda mesela zaten Osmanlı İmparatorluğu'ndan yüzde beş bir gelen var. Burada e, Yeniçerilerin kendine özgü gene bir statsı geliyor. O yönden baktığımızda en iyi okçu medeniyeti oluyor zaten. E, Osmanlı İmparatorluğu. Direktmen hani okçulukla sizi Direktmen öne atıyor. Gerçekten okçu medeniyetleri açısından bence en iyisi Osmanlı İmparatorluğu. Genele vurduğumuzda da gene en iyi, hani genel manada baktığımızda hepsi o piyade, okçu bilmem ne karışık hepsine baktığımızda gene en iyi birinci sırada yer alabiliyor Osmanlı İmparatorluğu verdiği bufflar açısından. <clears throat> Burada dediğim gibi Yeniçerilerde e, sağlık statısı ve saldırı e, statısı bakımından bildiğim, yani yanlış hatırlamıyorsam öyle e, yüksek kalıyor şeylerden. E, burada sağlık statsının zaten değerini biliyor herkes. E, sağlık statısı değerli bir stats. O yüzden hani hem medeniyetten gelmesi hem buradaki birimlerimizin sağlık statısı olması güzel. O yönden e, Yeniçerilerimiz de burada e, güzel olmuş. Zaten e, görsel açıdan Yeniçerilerin hiçbir sıkıntısı yok. Sadece kılıç falan yok yani. <coughs> Normalde kılıç falan, ha şurada var pardon. Kılıç falan yok dediğim. Hani kalkan kılıçla da dövüşebiliyor. E, tabii ki oyunun öyle bir e, ihtimal olsa ki bizim kalkanımızı kılıcımızla yaptığı için adamlar hani e, zaten Yeniçerilerin o yansıtılması iyi. Ama sadece mesela okçu e, açısından koymak istedim. Zaten o, oyuna da oradan bir şey diyemiyorum. Niye? O dönemde hep şöyleydi mesela işte hmm, illa bir yerde koyması gerekiyor. Ya süvari yapacak, ya işte okçu yapacak ya da e, piyade yapacak ki birçok oyuncu piyade bekliyordu o dönem dediğim gibi. Piyade gelir. Çünkü o dönem bir de şu vardı arkadaşlar. İnsanlar neden piyade istedi? Hani o zaman tür, tür oynayanlar varsa aranızda e, bilir. Piyadeler inanılmaz güçlüydü o zaman. Yani oyunu bildiğin domine ediyordu. Parçalıyordu ya. Piyade kesinlikle bir numaraydı. Hani yani oyunu başlayıp şöyle bir üç beş gün oynayınca anlıyordunuz yani. Piyadeler çok güçlüydü. Ee, o yüzden o dönem piyade olması istenmişti. Sonradan piyadeler tabii ki hep geri planda bence o, o dönemden sonra hep geri plana düştü. Yani süvariler ve okçular biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Ee, sonra tekrar bir yükselişleri falan oldu ama hani dediğim gibi o döneme hiçbir zaman ulaşamadılar. Yani piyadelerin o dönemi gerçekten mükemmeldi. Çok güçlülerdi. Herkes piyade <laughs> oynuyordu. Yani okçu ve süvari oynayan pek görmezdiniz arkadaşlar o dönemde. Ee, onun için piyade istiyordu yani herkes. Sonrasında okçu çıktı. Ee, dediğim gibi gelen komutanlarla alakalı yani bu meta işi, komutan hangisine iyi gelirse hangisine güzel gelirse ona göre ilerliyor. Evet. Ee, daha fazla da uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben yani elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Hani böyle medeniyetimiz ne durumda. Sizin de gene e, fikirleriniz ve yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. En azından diyorum ya hani Osmanlı İmparatorluğu geldi bu oyunda var. E, o güzel bir şey. E, daha mesela Moğollar falan getirmeleri lazım bence. Moğollar çünkü gerçekten baktığınızda e, yani dünya, çoğu sıralamaya baktığında e, birinci en büyük imparatorluk gibi falan görülüyor Moğol İmparatorluğu. Mesela Osmanlı üçüncü sırada falan oluyor. Çoğu şeye kıyasladığımda hani dünya genelinde. Birinci işte Moğol, ikinci Roma, üçüncü Osmanlı İmparatorluğu gibi böyle sıralamalar falan yapılıyor. Yani bunlar tabii böyle çok şey veriler olmasa da bu tarz sıralamalarda ilk üç bu şekilde gidiyor. E, ama mesela o ilk üçe giren Roma var ama şey yok. Mesela Moğollar yok yani. Birinci sırada çoğu zaman birinci sırada gösterilen Moğollar yok. Osmanlı da var mesela. E, o şekilde. Evet, sizin de gene dediğim gibi e, fikirleriniz ve e, yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun.